Migrende oldukça etkili olan şu gördüğünüz bitki arkadaşlar. Üzerlik tohumu. Sabahtan akşama kadar size anlatsam belki faydaları bitmeyecek olan bitkilerimizden birisi. Özellikle beyindeki sinirlerin rahatlamasına yardımcı oluyor. Beyindeki tıkanıklıkların giderilmesine yardımcı oluyor. Sadece beyne faydası yok. Eğer bir kişide sinirlerle alakalı bir durum varsa, mesela uyuşukluk, hissizlik durumları varsa onlara da inanılmaz fayda sağlar. Peki biz migrende ne kadar kullanacağız? Şu üzerlik tohumundan alıyoruz. Yarım çay kaşığı kadar. Sonra havanımızda öğütüyoruz. Öğüttükten sonra bir miktar bal alıyoruz ve macun kıvamına getiriyoruz. Macun kıvamına getirdikten sonra günde bir defa yemeklerden 1-2 saat sonra dilimizin üzerine koyuyoruz. Yavaş yavaş aşağı inmesini sağlıyoruz. 11 gün boyunca günde bir defa kullanacağız. 11 günden sonra sabah akşam kullanmaya devam edeceğiz. 21 gün kullanacağız. Bir hafta ara vereceğiz ve 3 kür düzenli olarak kullanabiliriz.